Ne diyelim, alana da satana da bereketli olsun.
Başkanım, benim bebeğim oldu 10 sene sonra.
Ne diyorsun?
Onun tatlısı.
Kız mı erkek?
Kız başkanım, Elif koyduk.
Elif. Kız babası olmak çok güzel bir şey, unutma bunu.
İnşallah. Allah razı çok sağ olun.
Hepinizi bu sezonda bereketle buluşmanızı tekrar diliyorum. Allah'ın izniyle kazancınız bol olsun. Vira bismillah diyelim, yolunuz açık olsun.
Balığını satıyoruz, barbun.
Tamam.
Buraya 300.
300.
Buraya kasada 300 başkanım.
Ben şimdi arayı bulmam lazım. Vatandaş, esnaf kazanacak.
Esnaf da verin. Siz de verin arkadaşlar. Esnaf size para verin.
200 yazmamız lazım.
Biraz daha.
220 mi diyelim?
Evet. Doğru başkanım.
220.
Başkanım biraz daha.
<laughs> 250 olsun hadi.
Buranın 250 milyon lirası var. 250'si var. Var mı başka? Başkanım hayır olsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Başkanım görüyor musun?
Her bireyin çevreyi korumayı, denizlere, doğaya zarar vermemeyi ilke edinmesi lazım. O bakımdan denizin nimetini en iyi bilen sizlersiniz. Denizi de gözü gibi belki en ön sırada koruyacak olan sizler olduğunu biliyorum. Denizlerimizi Allah korusun ama Yaradan'a bu duayı ederken sorumluluğunda kullara düştüğünü unutmayalım. Hepimize düşüyor.
16 milyon için çalışıyoruz.